CJ'in maceralarından herkese merhaba. Bu videoda GTA San Andreas'ta GTA San Andreas'ın en güzel modlarından birini sizlere göstereceğim. Önceki videolarımdan görmüş olabilirsiniz. Ragdoll mod diye bir şey var. Yani gerçekçi animasyon modu. Bu mod sayesinde oyundaki karakterler gerçekçi bir şekilde hareket edebiliyor. Yani daha çok ölme kısmında gerçekçilik var aslında. Öyle diyelim. Şimdi sizlere göstereyim. Bir tane mesela insan bulalım. Şurada bizim çete elemanları var görmüş olduğunuz üzere, bunlar üstünde deneyebiliriz. Tabi bu videoda bu modu tanıtacağım için, bu modda öldürme odaklı animasyonlar olduğu için çok da örnek teşkil eden bir video olmayacak. Onu da baştan söyleyeyim. Maalesef bu videoda CJ biraz katil olacak ama bu modu sizlere gösterebilmem için öyle olması gerekiyor. Yapabileceğim bir şey yok. Neyse, şimdi sizlere bu modu tanıtayım. Önce sizlere bu modun ne işe yaradığını göstereceğim. Daha sonra bu modla yapabileceğiniz eğlenceli şeyleri sizlere göstereceğim. Şimdi mesela burada bizim elemanlar var. Bunları ateş ettiğim zaman, öldürdüğüm zaman gördüğünüz üzere gerçekçi bir şekilde yere düşüyorlar. Yani bu modun amacı bu. Şu polisi de bir kapatalım. Böyle biri öldüğü zaman gerçekçi bir şekilde yere düşüyor. Hatta bir arabayla da ezebiliriz. Arabayla da göstereyim. Arabayla birine çarptığımız zaman da aynı şekilde gerçekçi bir animasyonla eziliyor. Şöyle göstereyim. Mesela şu adama çarptığımız zaman bu şekilde gerçekçi bir animasyona sahip oluyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Şöyle göstereyim onu da. Mesela şöyle düzgün bir açıda olan bir kişi bulabilirsem daha rahat göstereceğim. Mesela şurada birileri var. Şimdi bunlara yavaş çarptığım zaman hiçbir şey olmuyor gördüğünüz gibi. Sadece itiliyor. Yani animasyon falan yok bu şekilde yaparsanız. Biraz sert bir şekilde hızlandırdığın zaman, yani şöyle göstereyim, az önce yaptım ama böyle yaptığın zaman, hızlı gittiğin zaman yani animasyon devreye giriyor. Tabi bazen oyun sapıtabiliyor, bu mod sayesinde sıkıntı çıkabiliyor. Böyle adam mesela şu an ölmedi ama bu şekilde takılı kaldı ve titremeye başladı gördüğünüz üzere. Bunu düzeltebiliriz aslında ve şu an düzeldi gördüğünüz üzere. Tam gösterecektim ama işte tekrar bir dokunursanız, işte arabayla çarparsanız, o tür şeyler yaparsanız düzeliyor. Bir bomba patlatalım mesela. Bomba patlattığımız zaman şöyle göstereyim o animasyonda. Şöyle bomba koyup buraya patlatıyorum. Tabii kumandayı bulabilirsek bu şekilde yine gerçekçi bir şekilde düşüyorlar. Böyle bir mod işte, bu çok güzel bir mod bence. GTA 4'teki gibi yapıyor animasyonları. Gayet seviyorum bu modu. Yani GTA San Andreas'ta ilk önce indirilmesi gereken modlardan biridir diye düşünüyorum. Hatta GTA San Andreas'ın en iyi modları listesinde ilk 3'e bile girebilir diye düşünüyorum.
Neyse, şimdi sizlere eğlenceli şeyleri göstermeye başlayayım. Şimdi bir araba alalım, daha hızlı gidelim. Haritadan bir işaret koyalım şu taraflara doğru. Burada çok insan oluyor çünkü. Şimdi arabayla birine çarptığım zaman biliyorsunuz gerçekçi bir şekilde yere düşüyor. Şöyle birini bulabilirsek burada fazla insan olur dedik ama şu an hiç karşıma çıkmadı. Bir dakika bir bulalım da. Mesela şöyle gidiyoruz. Burada insanlar var. Bunları çarptığımız zaman böyle bir animasyon oluyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bunları çarptığımız için araba bayağı yavaşlıyor. Onun için de trainer menüsü sayesinde şuradan vehicle kısmından arabayı sanki bir tankmış gibi ağır bir araç yapacağız. Bu sayede araba çok fazla yavaşlamayacak. Şimdi sizlere göstereyim. Şimdi bu şekilde giderken araba oyunda tank olarak görünüyor şu an. Ve bu şekilde çarptığımız zaman neredeyse hiç yavaşlamıyor. Böylelikle hızlı hızlı hiç yavaşlamadan insanlara çarpabilirsiniz. Tabi yani bunu pek tavsiye etmiyorum böyle hareketler yapmanızı oyunda bile olsa ama bu şekilde sıkıldığınız zaman böyle trainer yardımıyla eğlenceli şeyler yapabilirsiniz. Şimdi bir de dağın tepesine çıkalım. Bir de şunu söyleyeyim. Eğer karakteriniz CJ ise, yani CJ'yi oynatıyorsanız oyunda bu animasyon modu CJ'de geçerli olmuyor. Yani bombayı yanınızda patlatırsanız hiçbir şekilde Ragdoll animasyon moduna geçmiyor. Yani GTA San Andreas'ın orijinal animasyonlarını kullanıyor. Ama karakter değiştirirseniz, şöyle göstereyim onu da. Şuradan başka bir karakter alalım. Mesela player kısmından şöyle Sweet de olmuyor aslında. Sweet, CJ ve Tenpenny hariç bütün karakterler olabilir. Örnek olarak Big Smoke yazalım. Smoke yazdığım zaman Smoke'un görünümünü aldık şu an mesela. Şimdi yine trainer menüsünü açarak şuradaki, normalde şu tuşa basarsanız CJ ölüyor ama bu Ragdoll modu yüklüyse sizde ve başka bir karakter seçtiyseniz CJ dışında, Tenpenny ve Sweet dışında bu tuş o karakterin bayılmasını sağlıyor. Şimdi sizlere göstereyim. Bu tuşa bastığımız zaman bu şekilde karakter bayılmış gibi yere düşüyor bir anda. Ve böyle bir animasyona sahip oluyor. Tabii ölümsüzlük modunu açarsak daha rahat olacak. Bir dakika onu bir açalım. Ve <laughs> tekrardan havada başladığımız için yine öldü. Öyle garip bir olay yaşandı. Bir dakika şuradan ölümsüzlük modunu tekrar aktif edelim. Dağın tepesine tekrardan bir çıkalım. Şöyle hatta uçarak gidelim oraya. Şöyle uçarak bir gelelim. Ölümsüzlüğü şu an açtım. Ve tekrar aynı şeyi deneyelim. Az önce ölümsüzlük kapalıydı. O yüzden sıkıntı çıktı. Şöyle şuradan. Tekrar bu tuşa basıyorum. Bu sefer ölmeyecek ve aşağı kadar varana kadar yere böyle takla ata ata yuvarlana yuvarlana güzel bir animasyonla karakterimiz aşağı yuvarlanıyor böyle.
Yani sıkıldığı zaman böyle bu hareketleri de yapabilirsiniz. Ve bu şekilde karakter yere düşüyor, saplanıyor yere. Kolu bazen böyle yerin içine girebiliyor ya da bacağı girebiliyor. Kafası girebiliyor. Artık neresinin üstüne düşerse öyle oluyor. Bir süre sonra belki böyle düzelebiliyor ama bazen düzelmeyebiliyor. O yüzden oyunu yeniden başlatmanız, yeni bir kayıtlı oyun oluşturmanız gerekebiliyor. Tekrar yapalım isterseniz. Bir de başka bir açıdan göstereyim. Oradan güzelce yuvarlanabiliyoruz. Buradan da yuvarlanabiliriz diye düşünüyorum. Mesela şuradan denediğimiz zaman yine bu tuşa basıyoruz. Böyle aşağı doğru Ragdoll animasyonuyla, GTA 4 animasyonuyla karakterimiz aşağı doğru yuvarlanabiliyor. Böyle güzel bir mod kendisi. En sonunda da işte yere düştüğü zaman, vardığı zaman yere böyle kalkıyor. Yani sıkıldığı zaman bunu da yapabilirsiniz. Yani oyun GTA 4'teki gibi animasyonlara sahip oluyor. Bu şekilde. Bir de şey modu olsa, şöyle arabayla çarptığımız zaman bir yere araba parçalansa, GTA 4'teki gibi olsa en azından o da güzel olacakmış. Ama onunla ilgili bir moda rastlamadım. Yani GTA San Andreas oynuyorsanız bu modu kesinlikle oynayıp denemenizi tavsiye ederim. Her videomda kullanıyorum zaten. 1-2 yıldır hatta kullanıyorum. Çok da güzel bir mod olduğunu söyleyebilirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda, sonraki maceralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.